Merhaba arkadaşlar. Ee, ufaktan artık render ayarlarına geçeceğiz. Şimdi e, sahneye Shift A ile şöyle çevreyi seçelim. Collision'da Shift A ile bir tane silindir ekliyorum. Silindiri birazcık büyüteceğim. Birazcık e, puslu bir hava elde etmek istiyorum. Z ekseninde küçültelim. Kamera silindirin dışında kalacak şekilde sahneme yerleştirdim. Şurada yaprak referansı var. Onu da yana kaydıralım. Şimdi e, silindirin şurada viewport ayarlarında e, e, viewport display'de texture yerine wire'ı seçiyorum. Şöyle solid moda geleyim. <clears throat> Normalde texture seçiliydi. Bu şekilde görünüyordu. Wire'ı seçtim. Ee, daha sonra bir tane materyal oluşturdum. Shader editörüme geliyorum. Şimdi burada materyalim volume scatter olarak değiştireceğim. Şu şekilde materyal görünümüne bir gelelim. Biraz bekletecek. Kaydı durduruyorum. Şöyle e, sıfıra basıp kamera görüntüsüne geçtim. Volume kısmını volume'a bağladım. Burada density'yi düşürüyorum arkadaşlar. Şöyle düşürelim. sıfır nokta beş yapalım. Alttaki değeri yükselttim. sıfır nokta sıfır beş yapalım. Şu şekilde gördüğünüz gibi sahne puslu bir hava hakim olacak. Daha da düşürebiliriz. iki. Şimdilik böyle bir e, render alalım. Bakalım sahnemiz nasıl gözükecek. E, render'da e, sizi bekletmemek için kaydı gene durduracağım. Evet arkadaşlar, render'ımız bitti. E, görüyorsunuz gayet puslu bir hava. Arka plan çok gri bir şekilde kaldı. Bu da bizim background'ımızın gri olmasıyla alakalı. Şurada background kısmında color'a environment texture ekliyorum arkadaşlar. Layout'uma geri geleyim. Daha sonra şu e, shader editörden obje kısmını world olarak değiştiriyorum. Şimdi Environment Texture'a indirdiğim bir tane H D R'yı ekleyeceğim. Sahneyi sürekli, e, sürekli, e, sürükle bırak yöntemiyle bırakıyorum bunu. Şöyle render görünümüne gelelim. Ee, daha sonra Environment Texture'ı ayarlamadan önce şurada Density değerimizi birazcık düşürelim. Biraz daha düşürelim. Ee, şimdi Environment Texture'ı ayarlamak için mapping ekliyorum. Bir de buna Texture Coordinate ekleyeceğim. Şöyle e, bir rotation değiştirelim. Şurada Skin World, evet, bundan kaynaklı e, göremiyoruz. Şöyle e, rotation Z'de bir döndürelim. Yatay olmuş. Birazcık değerlerle oynayarak düz bir şekilde environment'ımı yerleştirmek istiyorum. Şöyle görelim. <clears throat> Ee, arkadaşlar bir texture'ı eklerken, H D R'yi eklerken bir hata yaptık. Burada e, environment texture olacak. Orada sürükle bırak yöntemiyle denedim. Ee, olmuyor. Open diyerekten texture'ın yüklü olduğu klasöre gelip texture'ınızı seçeceksiniz. H D R'inizi seçeceksiniz. Şöyle sahnemiz geldi. E, arka planımız geldi. Z ekseninde birazcık rotate edelim. Şöyle solid moda geliyorum. Ee, şuradan sahneden ilk önce ışığımı seçeyim. Işığımı birazcık rotate ediyorum. Kamera açıma geldim. Render görünümüne geri dönüyorum. Şimdi e, texture'ımı, arka planımı sahneme yerleştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Şöyle yüz elli derece bir rotate yapalım. Texture'ın, e, background'ın güneşi şu noktada, onu e, şuradaki kendi güneşimle aynı hizaya getireceğim.
Şimdi Z ekseninde map'imi yukarı ya da aşağı oturtacağım. Şöyle yapalım. Ters yönde hareket etti. Şu şekilde iyi gibi. Ee, bir de ışığımız seçili. Şiddetini arttırsak arka planın şiddetini birazcık kısıyorum. Bir de bu şekilde render'a bakalım arkadaşlar. Ee, render'a geçmeden önce render ayarlarında e, Color Management'ı Medium High Contrast olarak değiştiriyorum. Ayarlarını oynamayacağım. Ee, şimdi F on ikiye basarak bir render görünüşüne bakalım. Sahnede neler eksik. Evet arkadaşlar, renderımız bitti. Şimdi e, koyu kalan kısımlara exposure vererek Color Management'tan açabilirim. Aynı şekilde gamma da verebilirim. İstediğim bir ton yakalayınca buradaki ayarlarla işim bitiyor. Ee, Shift A ile Composite kısmında Eğer e, denoise'i aktif etmediyseniz render kısımlarından. Merhaba arkadaşlar. Render'ımız bitti. E, şu şekildeydi. Play tuşuna basmayı unutmuşum ben. Kaydı durdurduktan sonra biraz şu bölgeler koyu olmuş. Exposure'la birazcık açıyorum. Gamma da kullanabilirsiniz. Arttırıp azaltabilirsiniz. Ee, eğer denoise'ları aktif etmediyseniz şuradan Shift A ile Compositing e, menüsünün e, penceresinde Shift A ile denoise ekleyebilirsiniz. Şu şekilde ekleyelim. Ee, daha sonra balans ekleyip atmosferimizi birazcık daha değiştirebiliriz. Şöyle hafif kırmızıya çalsın. Sarı kırmızı. Hafif mavilik. Gain'i de değiştirdim. Son hali bu şekilde. Ee, eksiklikler var. Şuralara çimenler yayabiliriz. Çok boş kalmış. Kamera açımızda ağaçlar tam çıkmamış. Kamera açımızı değiştirebiliriz. Layout'a gelip e, ben birazcık bakış açımı değiştirdim. E, Volume Scatter'ı birazcık arttırdım. Bu çizdiğimiz silindirin şöyleydi. üç sıfır iki e, şu şekilde arttırdım. <clears throat> Bir böyle deneyelim. Ee, sazlık modelleyebiliriz buralara. İşte su kenarlarında yetişen otlardan modelleyebiliriz. Aynı şekilde ağaç yapraklarını, dallarını modellediğimiz gibi aynı yöntemle yapabiliriz arkadaşlar. Ee, tekrar bir son haliyle render'a bakalım. Layout'a gelip F on ikiye basıyorum. Render bitene kadar kaydı durduracağım. Evet arkadaşlar, son renderımız bu şekilde oldu. Birazcık sis fazla, bunu azaltmamız gerekecek. Kamera açımızı değiştirdik. Kamera açımızı, kameramızın görmediği yerlere <clears throat> çimen eklememiştik. Ondan bu kısımlar böyle zayıf kaldı. Bir sonraki ders şu yol kenarlarına çimenleri ekleyerek son render aşamasına geçebiliriz. Şurada gamayı düşürelim. Bir sonraki ders görüşmek üzere arkadaşlar.